Evet arkadaşlar. Muhteşem. Dalgalan şanlı bayrağım. Dalgalan. İlelebet dalgalan. Şanlı bayrağım. Dalgalan. Ala'dayız arkadaşlar. Gün batıyor. Dostlarla birlikteyiz. Artık döneceğiz çünkü yasak var biliyorsunuz. Güneşe bakın. Batmak üzere güneş. Size güneşin batışını. Dün tam böyle çekemedim güneşin batışını. Dün Şakran'daydık. Bugün Ala'dayız. Dün gene Ala'daydık. Yani bu çok güzeldi. Çok güzeldi. Oyuncu arkadaşlarımızla birlikteydik. Muhteşem geçen, tabii ki sokağa çıkmayan, pandemiden etkilenmeyen dostlarımızla küçük kamu spotları çektik. Çok güzel ya. Deniz ve mehtap. Sordular seni, neredesin? Ah, şarkının gerisi aklıma gelmedi. <laughs> Çok güzel. Şuna bakar mısınız şu ağaçların güzelliklerine ya? Aman tanrım. İşte ben böyle bayılıyorum ya. Ve soğuk. Ve gerçekten deniz göbek atıyor arkadaşlar. Bayrağım. Bakar mısınız? Hep çekmek istemişimdir. Hep çekmek istemişimdir. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? İnşallah çekmeye devam ediyordur arkadaşlar ya. Ay, anacığını bekliyor yavrum. Dün yemeciklerini yaptım da çıktım da. Yani bu olaylardan dolayı dışarıdan yemek söyleyemiyorlar. Eskiden ben turnedeysem beni özlemezlerdi. Çünkü dışarıdan alo derlerdi, yemek gelirdi. Şimdi yemek dışarıdan söyleyemiyorlar. Bakınız, bakınız gene bir bayrağımız karşılıklı dalgalanmakta. Bu vatan bizim ve ilelebet bizim kalacak. Bu vatan bizim, bu topraklar bizim. Düşün bastığın diyor binlerce kefensiz yatanı. Kan deryasından oluşan bayrağımız arkadaşlar. Kan deryasına yansıyan ay ve hilalden olan bayrağımız. Dalgalan, dalgalan bu cennet vatanı bize armağan eden atam ve askerlere de minnet borçluyuz ve minnettarız. Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Karşıya ay güneş yansıyor bakın. Gürültüyü duyuyorsunuz. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Denizin dalgasını duyuyorsunuz arkadaşlar. İleride balıkçı arkadaşlarım var. Ve Aliağa'daki bu lambalar da çok güzel yanıyor. Geceleri çok güzel oluyorlar. Yani birçok Aliağa'daki gene dostlarımızı göremedik ama her zaman yani artık buralardayız. Görüşmek dileğiyle her şeyin gönlümüzce olacağı güzel günlere, aydınlık, huzur dolu günlere diliyorum arkadaşlar.